Oyun Serserisi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün Euro Truck'la karşınızdayım. Evet, tırımız Renault Magnum. Böyle çok e, öyle modifiye yapmadım. Ben daha çok sade seviyorum. Ama arabanın en büyük, nasıl diyeyim işte, dezavantajı içinde navigasyon yok. Evet. Arabanın en full ama içinde navigasyon yok arkadaşlar. Ee, istiyorsanız ee, bir önce yük alalım. Bu arada artık harici sözleşme var ama bu sadece e, online'da. Şu an online oynamıyorum çünkü bir sorun var herhalde, daha yeni sürümü yapmadılar yeni güncellemeyle. Bu tekerlerin rengini değiştirme falan geldi. O yüzden daha herhalde yeni güncelleme yapmadılar. O yüzden açılmıyor. Yoksa amacım e, bir arkadaşımla beraber online çekmekti. Ama olmadı. Olsun. Yükümüz de hemen buradaymış zaten. Evet. Bu arada direksiyon setiyle oynuyorum. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Ee, ama nedeni ise arkadaşlar videolar gerçekten izlenmiyor. Yani buna da şükür ama gerçekten izlenmiyor. Bir de benim sınav haftam vardı. Ee, ben o yüzden pek video çekemedim. Canım da video çekmek istemedi çünkü izlenmeyince insanın video çekesi gelmiyor. Ama olsun. İleride artacaktır diye umuyorum. Yazın günlük e, en az iki video gelecek zaten. Ondan emin olun. Ama kışın işte okullar falan, o yüzden olmuyor. Siz de izleyemiyorsunuz herhalde okullardan dolayı. Zaten sınav haftası bitiyor. Hemen diğer sınavlar başlıyor. Bu arada ben e, lise bire gidiyorum. Antalya Manavgat'ta okuyorum. Evet. Şimdiki işimiz nereymiş bakalım. Evet. Köln'e gidiyoruz. dokuz ton nitrojen kimyasal taşıyoruz herhalde. Evet, dokuz tonmuş. Şimdi çıkalım yolumuza. Hayırlısıyla.
Şehir içinde e, pek vites atamıyorum. Yani atamıyorum derken çok çok vites atmak gerekiyor. Bir de Dorsevar'da yüksek viteslere kalkamıyoruz. Bir de araba biraz güçsüz, yani beş yüz yirmi beygir falan var herhalde. Ya Volvo'nun tırlarını, tırını alacaktım aslında da. Ya böyle hızlı tırla da e, pek zevkli olmuyor. Çünkü genellikle kaza yapıyoruz yani. yüz yirmi ile yüz kırkla giderken bir viraj geliyor. Böylesi daha iyi. Bu arada tırın içi şöyle göstereyim. Sade iki tane yatak var. Yani çok boş. Şuraya bakın. Ama ben direksiyonunu seviyorum böyle. Bu arada şöyle arka tekeri de indirelim. Yo, inik miymiş zaten? Ha, inik, inik miymiş ya? Ha evet. Yük alınca herhalde otomatik olarak kendi kendine iniyor. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü ben yük almadan önce kaldırmıştım onu. Ama oyunda sanki bir kasma var böyle, anlayamadım onu. Bu yeni güncelleme ile ne yapıyorsun sen ya? Yolun ortasında duruyor. Ya bu Almanlar da var ya arkadaşlar. Kazayı sebep. Yolun ortasında durmasaymış. Ya adamlar yüz yirmi ile giderken milleti solluyor. Yani ben yüz yirmi ile gidiyorum, bakıyorum beni solluyor böyle. Bu nasıl halk? Yani arkadaşlar. Evet, bir dakika. Evet. Arabada harbiden yavaş ya. Yükümüz de hafif aslında. Bir de bu, e, yeni güncelleme ile bu lastikleri işte yazılarını renkli yapabiliyorsunuz. İşte lastiklerin yakıt açısından hangisinin daha uygun olduğunu gösteriyor orada. Yani A B C olarak sınıflandırmış işte. Sanki harbiden bu oyunda kasma var ya. Neyse. İşte, e, işte karlı havalarda, yağmurlu havalarda lastiğin nasıl olduğunu sınıflandırmışlar. Öyle. Güzel yani yeni güncelleme ama bu Michelin falan getirseler keşke. Bridgestone, Michelin, Pirelli falan, yani böyle bilindik markaları getirseler gerçekten oyun daha güzel olacak. Ama ileride onları da yapar. Zaten Michelin'in, eee, şeyi lastik modu geldi galiba. Ama ben pek mod yüklemiyorum artık. Önceden mod çekiyordum ama, eee, Virüs değil yani bazı e, şey modlarda arkadaşlar harbiden yani şimdi ben virüs dersem e, yani çoğu mod virüs değil ama virüslü modları da indiriyoruz. O yüzden ben bilgisayara ya tekrar format attırmak istemiyorum. Çünkü bilgisayarlar format atıldıkça e, RAM'lerinden bir kısmı gidiyor. Yani o yüzden format attırmak bilgisayarlara iyi değil. Eğer siz de habire format attırıyorsanız bence yapmayın. Zaten Windows sekizlerde sıfırlama var ama o, e, ya pek işe yaramıyor. Ben denedim. Aksine bilgisayarı daha da yavaşlattı. Yani bir bilgisayar en fazla üç format atılmalı bence. Yoksa gerçekten performansı falan düşüyor. Zaten e, formatı da bence kendiniz atın. Çünkü daha e, makul fiyatlara denk geliyor o zaman. Bir kere C D'sini alırsınız. Sonra evinizde başka bilgisayarlar varsa onlara da atarsınız. Eskiden yirmi liraya atıyorlardı. Şimdi gidiyorsun bilgisayar, bilgisayarcıya elli T L. Şurayı bir düzgünce geçelim. Evet. Bir e, Windows yedi C D'si mesela sahtesi seksen lira civarında, böyle flash belleği alabilirsiniz ya da C D'ye. Evet, orijinalleri de üç yüz yirmi lira civarında, yani vatanda falan, belki internetten daha uygun alabilirsiniz ama ya orijinalle sahtesinin pek farkı olmuyor bence. Aslında şu Renault'un yeni, e, yeni Magnum'un yeni kasası var. Keşke oyuna onu getirseler. Yani gerçekten mesela onu görmüşsünüzdür siz de de e, böyle dışarı gördüğünüz zaman gerçekten güzel yani. Normalde Renault'un tırlarını ben gerçekten beğenmiyordum. Çünkü arabada tip yok zaten. Tipi geçtim, motoru filan onlar da e, beygiri düşük. Biraz yavaşlayalım bence, neyse. E, işte bu yeni tır böyle önde ledler falan yapmışlar. Böyle önü biraz siyah beyaz böyle çok güzel tasarım. Keşke onu getirseler oyuna. Belki e, modunu yapa- yapmışlardır yani. Hiç bakmadım çünkü artık mod çekmeyeceğim. Bunu söyleyeyim. Onun yerine e, online'da arkadaşlarımla beraber video çekeceğim. Yani arkadaşlarımla derken genellikle iki kişi çekeriz. Belki ileride üç kişiye çıkar.
Konvoy tarzı eğer isterseniz şimdi şöyle bir şey var. Onların sesini de verince, yani şimdi konvoyda diyelim ki başka arkadaşlarımızın T S'den sesini verince gerçekten böyle, e, başınız ağrıyor yani hiçbir şey anlamıyorsunuz. İşte o yüzden ben konvoylarda çekme taraftarı değilim ama bu arkadaşımla Skype'tan, yani Skype'tan konuşurken çekeceğiz. Bu arada, e, bilgisayarımın sistem özelliklerini açıklama kısmına yazacağım. Öyle arkadaşlar işte. Ben video çekeceğim zaman zaten bir aksaklık hep oluyordu. Şimdi de arkadaşım düzgün gitsen de yani. Şimdi de, e, bu online'a giremedim yani. Bir de artık online'da şimdi car modu da var. Ben o yüzden online'a girmek istemiştim biraz daha. E, ama yeni sürüm yok. O yüzden yani yeni sürüm bir nokta yirmi bire çıkartmamışlar. Ben anlamadım. Öyle arkadaşlar.
Hamburger.
İşte öyle arkadaşlar. Gönül isterdi ki ama online çekelim. Ha evet, e, şimdi car modu beş yüz megabayt. Online'da bunu indiriyor. Ee, ama bir de auto lan mı öyle bir, bir şey daha var. Onun ne olduğunu ben de anlayamadım. O da iki yüz megabayt. Online on altı megabayt zaten ona bir şey demiyorum ama, e, şimdi yedi yüz megabayt bilgisayarın indirmesi bir yirmi yirmi beş dakika alıyor. Ben de dedim hiç beklemeyeyim, direkt çekeyim. Online'da sonra çekerim. Ee, öyle işte arkadaşlar. Bu arada abone sayımız, e, otuz dört oldu. Yani aslında iyi değil çünkü video atıyoruz ama izlenmiyor arkadaşlar. Gerçekten şimdi ben videoların izlenme dakikasına bakıyorum. Ee, ya da reklamlara tıklanma. Reklamlara tıklanma zaten hiç yok. Yani bir tıklanma mı ne var? Yani ona bir şey demiyorum. İzlenme dakikaları iki dakika. Yani arkadaşlar, e, eğer sıkılıyorsanız ya da bir, e, olumlu olumsuz nasıl yorumunuz varsa lütfen aşağıya yazın ki biz de, e, bunlardan ders çıkararak yani daha iyi, sizin için daha iyi video çekmeye çalışalım. Zaten bu kanal, e, hepimizin, yani, e, eğer dilerseniz sizle de beraber video çekeriz. Yani Skype'ten konuşarak. Ama, e, hiç öyle iletişime geçme falan kimseden, yani ne mesaj geliyor ne yorum. Beğenme desen beş altı. Yani otuz abonemiz var ama beş altı yorum geliyor. yüz izlenme geliyor en fazla. Yani bir kanal için yüz izlenme gerçekten düşük.
Yani ben şöyle şey anlamıyorum. Başka kanallarda e, iki üç bin abone oluyor ve bizim yaptığımız profesyonellik yok. Mesela ben şimdi gittim. Sizin başınıza kalkmak istemiyorum ama e, eğer siz benim durumumda olsaydınız gerçekten üzülürdünüz. Gittim direksiyon seti aldım. E, Euro Truck'ın fullünü aldım. İşte yani full sürümünü Steam'den. E, H bir Z bir aldım. Şu an ben niye dedim ya? H bir Z bir var ama e, onunla daha çekmeyeceğim. Çünkü tek başına zevki çıkmıyor. Spintires var. Yani bu e, şeyden bilirsiniz belki, böyle topraklı offroad yolu gibi ama kamyon o da Euro Truck gibi gerçekten çok güzel grafikleri var. Sonra Outlast var. Slenderman var. Yani ben gittim bu oyunları aldım. Gittim e, kamera aldım. Ama şu an kamerayla video çekmiyorum. Nedeni ise e, daha ya şu an gerek yok. Çünkü hem arka plan şu an e, ben bilgisayarın yerini değiştireceğim. Arka plan uygun değil. İşte yani izlenme artınca onu da yaparız. Gittim bilgisayara format attım. Yani üç haftadır ben video çekmek için bekliyorum. Hafta içi zaten benim video çekmem imkansız. Çünkü e, sabah yedide okula gidiyorum arkadaşlar. Akşam altıda eve geliyorum. Evet, gerçekten on iki saat okul. Acayip yoruluyorum. Zaten eve gelince de ödevlerimi, tekrarlarımı yapıyorum. Yemek yiyorum anca. Yani video çekmeye vakit bulamıyorum. Ama, ama eğer e, abone artarsa, yani abonelerimiz artarsa ve izlenmeler artarsa ben e, hafta sonları yedi video çekip e, onun planlamasını yapacağım zaten. Her gün abone artarsa, yüz abone olursa her gün düzenli olarak video kesin olarak gelecek. Ama yani şimdi ben e, videoyu atıyorum, İzlenme olmuyor. O yüzden ben de yani bir ben buna emek ediyorum arkadaşlar, uğraşıyorum. Yani bu ortamı sağlamak da zor. Şimdi e, herkesin kardeşi vardır ya da ya kardeşi olmasa bile ya evdeki ortamı hazırlamak bile gerçekten çok zor. Siz anladınız benim demek istediğimi. Yani öyle videonun anda olduk olmadık yere işte sesler geliyor ya da ne bileyim anneniz sizi çağırıyor. Bunlar olan şeyler yani evde hepimizin başına geliyor. Bu ortamı hazırlamak gerçekten çok zor. Aa, siz bana hatalarımı belirtin ki ben hatalarımdan ders çıkartayım arkadaşlar. Ben nasıl park ediyorum ya? Şöyle yapalım. Aslında e, tek seferde park ediyordum önceden de şimdi ne zamandır oynamıyorum.
Ya öyle aksaklıklar başıma geldi ki inanamazsınız ya. Gittim direksiyon setini aldım. İşte ilk gün takıyorum. Bilgisayara bu Logitech'in şeyi var, e, programı. Onu yüklüyorum. Yükledim her yani ilk başta yükleyemedim çünkü e, o sıralar bilgisayara format atılmamıştı ve internetten hiçbir şey yüklenmiyordu. Diğer bilgisayara yükledim. Sonra altmış dört bit yüklemeyi unutmuşum. Oradan hata çıktı. İşte yükledim, kurdum her şeyi, tam açacağım, oynayacağım ki e, bir hata aldım. Ne? Sürücü imzası zorlaması. Yani sürücü imzası Windows izin vermiyor diyor. Her yerde aradım, işte herkese sordum ama yok. En sonunda dedim lanet olsun ya artık, yani gerçekten bu kadar uğraşıyorum. Başıma gelenler, gittim format attırdım bilgisayara. Şimdi dedim bir daha e, olmaz umarım. Gene oldu. Ben de e, bu şey var, bir Windows'un arayüzü var. Belki biliyorsunuzdur, F sekiz. Oradan bir ayarlarla düzeltmeye çalıştım ve düzeldi. Artık oynuyorum rahatça size video çekmek için. Ben niye park edemedim arkadaş ya, inanamıyorum. O kadar kolay yere park edemedim ya. Allah kusura bakmayın arkadaşlar. Normalde tek seferde ben girerim buraya. Sonra video çekiyorum işte. Ya video programından hata geliyor işte. Ücretsiz programlarla çekiyordum o zaman. Hatta bu Renault Master modu var. Onu da kısa kesmek zorunda kaldım. Şimdi gittim. Video programı satın aldım ücretli. Parasını söylemek istemiyorum. Burada sizin başınıza kalkmak istemiyorum. Ama gerçekten yüksek meblağ. Başlayacağım hadi park et artık ya. Yani sizin için ben çabalıyorum arkadaşlar. Benim için reklamlar önemli değil ya. Ben e, YouTube'dan para kazanmak benim için önemli değil. Ben sadece abonem artsın, İzlenmek istiyorum yani. Park ettim artık ya. Ne beğenmedin arkadaş? Park ediyoruz. Dümdüz işte. Hele şükür ya. Evet arkadaşlar. Ee, bir video daha çekelim mi yoksa ya bir iş daha yapalım mı? Ya burada e, son verelim artık.
Yani kaç dakika oldu şu an tam olarak bilmiyorum ama yeter herhalde. iki yüz elli kilometrelik iş bıraktık. Arkadaşlar lütfen abone olursanız ve videoları beğenirseniz, bu da bu arada benim hatalarımı lütfen yorumlarda belirtin. Benim hatalarımı belirtin ki ben de ders çıkarayım. Ee, işte eğer tanıdığınız arkadaşlarınız falan varsa kanalı tavsiye etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.